Bir gece, eksi otuz derece. Dokuz genç çadırın içinden bıçakla kumaşı yırtıyor. Ayakkabılarını giymeye bile vakit yok. Yarı çıplak vaziyette dondurucu soğuğa fırlıyorlar. Sanki arkalarında bir canavar varmış gibi. Ama çadırda hiçbir şey yok. Kimse yok. Peki neden kaçıyorlar? Ve neden hepsi ölecek? Bu sorunun cevabını öğrenmek istiyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü bu hikaye sizin bildiğiniz her şeyi sorgulayacak. Ve eğer siz de bu tür çözülemeyen gizemleri, gerçek olayları ve karanlık hikayeleri seviyorsanız şimdi Baran Stories kanalına abone olun ve bildirim zilini açın. Çünkü her hafta böyle inanılmaz hikayeler sizlerle paylaşıyoruz. Hadi şimdi bin dokuz yüz elli dokuz yılının en büyük gizeminin içine girelim. bir Şubat bin dokuz yüz elli dokuz. Sovyet Rusya'nın Sverdlovsk şehrinden yola çıkan on kişilik bir grup Otorten Dağı'na tırmanmak için hareket etti. Hepsi deneyimli dağcılardı. Üniversite öğrencileri ve mezunlar. Lider Igor Dyatlov, yirmi üç yaşında parlak bir teknik öğrencisiydi. Yanında sekiz arkadaşı ve bir rehber vardı. Yolculuğun başında bir kişi hastalandı ve geri döndü. Şanslıydı. Çünkü geriye kalan dokuz kişi bir daha asla geri dönmeyecekti. yirmi yedi Ocak'ta trene bindiler. Şakalar yapıyorlar, şarkılar söylüyorlar, geleceği planlıyorlar. yirmi sekiz Ocak'ta bir kamyonun kasasında sarsıla sarsıla İvdel kasabasına vardılar. Buradan at kızağıyla Vizai köyüne geçtiler. Son medeniyet noktasıydı bu. Buradaki yerel halk onları uyardı. Gitmeyin, dağın adı Kolat Siyah. Mansi dilinde Ölüler Dağı demek. Ama gençler umursamadı. Ne de olsa modern, eğitimli, bilimsel düşünen insanlardı. Yerel efsanelere inanmazlardı. iki Şubat'ta kayaklarını takıp ıssız dağlara doğru ilerlemeye başladılar. Kar fırtınası, eksi otuz derece, keskin rüzgar. Ama onlar için sıradan bir yürüyüştü. Günlük tutuyorlardı. Fotoğraf çekiyorlardı, şakalaşıyorlardı. Dyatlov her akşam notlar alıyordu. Son fotoğraflarında gülümsüyorlar. Son günlük kayıtlarında şöyle yazıyor. Hava kötüleşiyor ama moral yüksek. Yarın zirveye ulaşacağız. Yarın hiç gelmeyecekti. on iki Şubat'a kadar Sverdlovsk'taki spor kulübüne telegram göndereceklerini söylemişlerdi. on iki Şubat geldi geçti, telegram gelmedi. İlk başta kimse endişelenmedi. Dağda birkaç gün gecikme normaldir çünkü. Belki hava kötüdür, belki bir yerde beklemek zorunda kalmışlardır. Ama günler geçti. Hala haber yoktu. yirmi Şubat'ta aileler panik halinde yetkililere başvurdu. Arama kurtarma ekipleri kuruldu. Ordu harekete geçti, gönüllü dağcılar devreye girdi, helikopterler havalandı. Tüm Sovyetler Birliği o dokuz genci arıyordu. yirmi altı Şubat bin dokuz yüz elli dokuz. Arama ekipleri Kolat Siyaklı yamacında çadırı buldu.
Ölüler Dağı. İsmi boşuna değilmiş demek ki. Çadır yarı yarıya karla kaplıydı. Ama en garip şey çadırın içeriden bıçakla yırtılmış olmasıydı. Dışarıdan değil, içeriden. Üç büyük yırtık. Sanki birileri kapıyı açamayacak kadar panik halindeydi ve kumaşı yırtarak kaçmıştı. İçeride her şey yerli yerindeydi. Ayakkabılar düzgün dizilmiş, giysiler katlanmış, yiyecekler yerinde, kişisel eşyalar toplanmış. Hiçbir çatışma belirtisi yok, hiçbir karışıklık yok, hiçbir saldırı izi yok, sadece o üç yırtık. Ve çadırdan dışarı uzanan çıplak ayak izleri. altı, yedi, sekiz kişinin ayak izi. Bazıları çoraplıydı, bazıları bir ayakkabılıydı. Bazıları tamamen çıplaktı. Eksi otuz derecede. Karanlıkta, fırtınanın ortasında ve hepsi aynı yöne koşuyordu. Yamaçtan aşağıya doğru ormana. Şimdi bir düşünün. Siz bir çadırdasınız. Dışarıda eksi otuz derece var. Uyuyorsunuz. Bir şey sizi uyandırıyor. O kadar korkmuşsunuz ki ayakkabılarınızı giymeye bile vakit bulamıyorsunuz. Çadırın kapısına koşmuyorsunuz. Bıçağı alıp kumaşı yırtıyorsunuz. Çünkü o kapıdan çıkmaya bir saniye bile tahammülünüz yok. Peki sizi bu kadar korkutan neydi? Arama ekipleri izleri takip etti. İzler bir buçuk kilometre kadar sürüyordu. Sonra kar fırtınası izleri silmişti. Ama o yönde ilerlemeye devam ettiler. Ve ilk iki cesedi ormandaki bir çam ağacının yanında buldular. Yuri Krivonischenko ve Yuri Doroshenko. İkisi de yarı çıplaktı. Sadece iç çamaşırları vardı. Donarak ölmüşlerdi. Yanlarında bir ateş vardı. Ya da ateş kalıntısı. Küçücük bir ateş yakmaya çalışmışlardı. Eller titriyor, parmaklar donuyor ama bir şekilde ateş yakmaya çalışıyorlar. Başaramamışlar. Ve en garip şey, çam ağacının dalları beş metreye kadar kırılmıştı. Sanki yukarı tırmanmaya çalışmışlar. Karanlıkta, donarak, eller titrerken bir çam ağacına tırmanıyorlar. Neden? Yukarıdan bir şey mi görmeye çalışıyorlardı, yoksa bir şeyden mi kaçıyorlardı? Bu sorunun cevabını hiçbir zaman öğrenemedik. Çadır ile ateş noktası arasında üç ceset daha bulundu. Zinaida Kolmogorova, Igor Dyatlov ve Rustem Slobodin. Üçü de çadıra dönmeye çalışırken donarak ölmüşlerdi. Vücutları çadıra doğru yönelmişti. Son anlarında eve dönmeye çalışmışlardı. Ve belki içlerinden biri demişti, haydi geri dönelim, orada güvendeyiz. Ama güvenli değillerdi. Hiçbiri güvenli değildi. Başaramamışlardı. Ve işte şimdi hikaye daha da tuhaflaşıyor çünkü bu üç kişi ormandaki iki ölü arkadaşlarının giysilerini soyup üzerlerine giymişti. Evet, doğru duydunuz. Cesetten giysi almışlar. Neden? Ee, çünkü hayatta kalmaya çalışıyorlardı. Arkadaşları zaten ölmüştü. Onların giysileri işe yaramazdı artık. Ee, ama kendi canlarını kurtarabilirlerdi belki. Ee, insan hayatta kalma içgüdüsü böyle bir şey. Ahlak, dostluk, saygı, hepsi bir kenara. Sadece hayatta kalmak.
Başaramamışlardı. Beş ceset bulundu ama dokuz kişi kayıptı. Geriye dört kişi daha vardı. Neredeydiler? Arama ekipleri iki ay daha aradı. Kar yavaş yavaş erimeye başladığında dört Mayıs'ta kalan dört cesedi de buldular. Ormandaki bir derenin içinde, dört metre kar altında, donmuş suyun arasında. Ve bu cesetler çok daha korkunçtu. Eğer bu noktaya kadar izlediyseniz lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü bundan sonrası gerçekten rahatsız edici. Lyudmila Dubinina, yirmi bir yaşında bir öğrenci. Cesedi bulunduğunda dili ve gözleri yoktu. Ağzı kan dolu halde bulundu. Adli tıp raporu şunu söylüyordu: Dil, ölümden önce veya hemen sonra koparılmış. Ama kim koparmış? Nasıl koparmış? Bir hayvan mı? Ama o zaman diğer yaralanmalar da olurdu. Pençe izleri, ısırık izleri, hiçbiri yoktu. Semyon Zolotaryov, otuz sekiz yaşında deneyimli bir dağcı, İkinci Dünya Savaşı gazisi. Her iki gözü de kafatasından fırlamıştı. İçeri doğru itilmişti. Ama yüzünde hiçbir dış yara yoktu. Alexander Kolevatov, boynu tamamen kırılmıştı. Omurgası yerinden çıkmıştı. Nikolay Thibaut Brignoles, kafatası ezilmişti. Kemikler içeri doğru kırılmıştı. Beyin hasarı vardı. Adli tıp uzmanı Boris Vozrozhdenny raporunda şunu yazdı: Bu yaralanmalar çok yüksek enerjili bir travma sonucu oluşmuş. Araç kazasına eşdeğer bir kuvvet. Ama dikkat edin, hiçbir dış yaralanma yok. Cilt bütün, deri sağlam. Sadece içerideki organlar ve kemikler parçalanmış. Yani birisi veya bir şey bu insanların kafatasını kırmış, gözlerini içeri itmiş, kaburga kemiklerini parçalamış. Ama ciltte tek bir çizik bile bırakmamış. Nasıl olabilir bu? Ama asıl garip olan başka bir şeydi. Cesetlerin bazılarında, özellikle son bulunan dördünde yüksek seviyede radyasyon tespit edildi. Giysilerinde, tenlerinde, normal seviyenin çok üstünde. Neden? bin dokuz yüz elli dokuzda Soğuk Savaş döneminde Sovyetler nükleer testler yapıyordu ama orası bir dağ yamaçıydı. Test alanı değil, askeri bölge bile değil. O zaman radyasyon nereden gelmişti? Sovyet yetkilileri soruşturma başlattı. Tanıklar dinlendi, bölge araştırıldı, cesetler incelendi ama üç ay sonra dosyayı kapattılar. Resmi açıklama şuydu: Grup üyeleri üstün bir doğa gücü tarafından öldürüldü. Üstün bir doğa gücü. Bu ne demek? Çığ mı? Fırtına mı? Şimşek mi? Hayır. Çığ olsaydı çadır yerinde durmazdı. Fırtına olsaydı kafatası kırıkları olmazdı. Şimşek olsaydı yanık izleri olurdu. Peki ne olmuştu? Dosya gizli arşivlere kaldırıldı.
altmış yıldan fazla bir süre kimse göremedi. iki bin on dokuz yılında Rusya hükümeti dosyayı yeniden açtı. Yeni bir soruşturma başlattı. Ve sonuç ne oldu biliyor musunuz? Yine aynı şey. Çığ. Ama hiçbir kanıt göstermediler. Hiçbir açıklama yapmadılar. Sadece çığ dediler ve dosyayı tekrar kapattılar. Teoriler bir bir ortaya atıldı. Her biri mantıklı gibi görünüyor ama hiçbiri her şeyi açıklamıyor. İlk teori, askeri deney. Belki Sovyet ordusu o bölgede gizli bir füze testi yapıyordu. Füze kontrolden çıktı, grubun üzerine düştü veya yakınlarında patladı. Bu radyasyonu açıklar. Yüksek basınç dalgası iç organları parçalamış olabilir. Patlama sesi ve ışığı onları korkutmuş, çadırdan kaçmışlardır. Ama Sovyet hükümeti bunu hiçbir zaman kabul etmedi. Dosya gizli kaldı. İkinci teori, paradoksal soyunma ve kar çukuru çökmesi. Paradoksal soyunma gerçek bir tıbbi durumdur. Hipotermi yaşayan insanlar donmak üzereyken aniden çok sıcak hissederler. Beyin donuyor, sıcaklık algısını kaybediyor ve kişi giysilerini çıkarıyor. Dyatlov grubunun yarı çıplak bulunması bunu açıklayabilir. Ayrıca son dört kişi belki bir kar çukurunun üzerinde duruyordu. Çukur çöktü, dört metre aşağı düştüler. Bu iç organ yaralanmalarını açıklar. Ama radyasyon, çadırın içeriden yırtılması, bunlar açıklanamıyor. Üçüncü teori, katabatik rüzgar ve infrases. Dağlarda bazen çok güçlü, çok soğuk rüzgarlar oluşur. Katabatik rüzgarlar. Gece ansızın başlar, saatte yüz kilometre hızla eser. Belki de grup bu rüzgarın saldırısına uğradı. Çadır yırtıldı, panik oldular, kaçtılar. Ama daha garip bir şey var, infrases. İnsan kulağının duyamadığı düşük frekanslı sesler. Bazı doğa olayları infrases üretir. Çığlar, rüzgar, depremler ve bilimsel çalışmalar şunu gösteriyor. İnfrases insan beynini etkiler. Korku, panik, halüsinasyon yaratır. Belki Dyatlov grubu bir infrases dalgasına maruz kaldı. Korktular, panik oldular, mantıksız davranışlar sergilediler. Ama bu teoride radyasyonu iç organ yaralanmalarını tam açıklamıyor. Dördüncü teori, yeti veya bilinmeyen bir yaratık. Yerel Mansi halkının efsanelerine göre Ölüler Dağı'nda gizemli varlıklar yaşar. Belki de grup bu varlıklardan biriyle karşılaştı. Ama bu bilimsel değil, kanıt yok. Sadece bir efsane. Beşinci teori, gizli bir topluluk veya yerel halk saldırısı. Belki grup gizli bir şeye tanık oldu. Belki gizli bir askeri tesis, belki yerel bir ritüel. Ve bunu gören insanların susturulması gerekti. Ama bu da sadece bir spekülasyon. Ve altıncı, en tartışmalı teori, paranormal bir olay, U F O, zaman kayması, boyut geçişi.
Ama bunlar bilimle açıklanamaz. Sadece inanç. Gerçek şu ki altmış beş yıldan fazla zaman geçti. dokuz genç öldü ve hala kesin olarak ne olduğunu bilmiyoruz. Belki de hiçbir zaman öğrenmeyeceğiz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Şimdi size bir görev veriyorum. Aşağıdaki yorumlara hangi teoriye inandığınızı yazın. bir numara askeri deney, iki numara çığ ve katabatik rüzgar, üç numara bilinmeyen bir varlık veya yaratık, dört numara başka bir şey. Siz söyleyin. Hadi cesur olun, fikrinizi paylaşın. Belki hep birlikte bu gizemi çözebiliriz. Ve eğer bu tür çözülemeyen gizemleri, karanlık hikayeleri, gerçek olayları seviyorsanız Baran Stories ailesine katılın. Abone olun, bildirim zilini açın. Çünkü gelecek hafta size başka bir inanılmaz hikaye anlatacağım. İnternetin en karanlık köşelerinden, tarihten, bilimden, her yerden Baran Stories'ta gizemler asla bitmez. Ve unutmayın, gerçek bazen kurgudan çok daha korkunçtur. Görüşmek üzere.